Sadece alkol insanı sarhoş etmiyor. Mal, makam, benlik, gurur ve kibir de insanı sarhoş ediyor kardeşlerim. Envai çeşit, çeşit yiyip içmeler şükrü mucib ettirirken, Allah'a daha çok secde etmek gerekirken yedikçe göbeklerimiz şişti, yedikçe içtikçe gafletle kalplerimiz karardı ve Allah'tan bir haber yaşamaya başladık. Onun için işte dokuz ay sonra Recep Allah'ın ayı diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rağbetimizi Allah'a döndüreceğiz. Günahlardan kopup istiğfara döneceğiz. Rağbetimizi istiğfara döndüreceğiz. Dünya ve nimetlerinden tamamen kopamayız. Ama bu nimetleri veren Rabbimizi hamd ile, sena ile, şükür ile, tesbih ile, tahmid ile, temcid ile, takdis ile, Subhanallah diyerek tesbih edeceğiz. Bu nimetlerin sahibi olan Rabbimizi noksan sıfatlardan münezzeh kılıp kemal sıfatlarla takdis edeceğiz kardeşlerim. Tövbelerle Allah'a rağbet edeceğiz. Şaban benim ayım diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'a yöneleceğiz, Allah'a döneceğiz. Sonra peygambere, Allah'a yönelmenin vesilesi peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz. O nasıl yönelmişse öyle yöneleceğiz. O nasıl namaz kılmışsa öyle kılacağız. O nasıl oruç tutmuşsa öyle tutacağız. O nasıl zekat vermişse öyle vereceğiz. O nasıl dünyaya dönüp bakmamışsa biz de kalbimizden, gönlümüzden dünyayı çıkartmaya çalışacağız. Parayı kasada, kesede, bankada tutacağız ama zekatını vermek suretiyle, yolunda da infak etmek suretiyle kalbimizde tutmayacağız. Kalbimizde tutarsak, kalbimizde mal sevgisi, para sevgisi, kadın sevgisi, dünya ve içerisindekiler Allah ve Resulünden fazla olursa o zaman namaz kılmak zor gelir. O zaman istiğfar okumak zor gelir. O zaman Allah'a dönmek zor gelir. O zaman günahları terk etmek zor gelir kardeşlerim. Onun için Şaban da benim ayım diyor. Bana döneceksiniz. Efendimiz'i tanıyacağız. Efendimiz'i bileceğiz. Ona bol bol salatü selam getireceğiz. Her gün en az yüz on bir defa Estağfirullah el azim diyeceğiz. Bir Seyyidül İstiğfar okuyacağız. yüz on bir tevhid okuyacağız. Allah'tan başka ilah olmadığını düşünerek La ilahe illallah melikul hakkul mubin. Bir defa Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin diyeceğiz. yüz on bir salavat-ı şerife okuyacağız. Efendimiz'e salat vereceğiz, selam vereceğiz. Bu Allah'ın emri.
İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Hiç şüphesiz Allah ve melekleri peygamberine salat ediyor, selam veriyor. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman eden müminler, Allah ve Resulü, Allah ve melekleri peygamberine salat getirir de siz durur musunuz? Siz de getirin. Siz de benim Habibi edibime, alemlerin fahrine, sizin içerisinden seçilmiş olan en güzel örneğe, en güzel hakikat öncüsüne, rehberine salat getirin.